Bunun haricinde e, Allah rahmet eylesin Adnan Tanrıverdi Paşa Sayın Cumhurbaşkanımızın başdanışmanlarından biriydi. bin dokuz yüz seksen dört yılında e, kendi devre arkadaşı zamanın e, işte e, Personel Daire Başkanı Hüseyin Kıvrıkoğlu yirmi sekiz Şubat e, döneminde de e, işte Genelkurmay Başkanı'ydı. Onun yaveri geliyor, yeni bir junta kurduk. Bakın bin dokuz yüz seksen dört yılı. E, bizim aramıza katılır mısın diye soruyorlar. Bu videoları var, bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Ondan sonra e, ve Adnan Tanrıverdi Paşa, biz sivillere daha yeni şey devrettik e, idareyi. Bunu hem ahlaki hem de ciddi, e, ciddi bulmuyorum diye cevap veriyor. Ama sonrasında gerçekten o junta kurulmuş. Kanuni olarak da bunun izini sürdü. Biliyorsunuz Bülent Ulusu hükümeti vardı. Bu e, Kenan Evren'in atamış olduğu bir hükümetti. E, Bülent Ulusu hükümetinde döneminde bin dokuz yüz seksen iki yılında bir yönetmelik icat edildi. Baş daima açık olacak diye. Normal şartlar altında yani kanuna aykırı yönetmelik olmaz, anayasaya aykırı da kanun olmaz. Şimdi e, kadınlarla ilgili Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında aslında hiçbir düzenleme yok. İşte bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair isimli bir kanun var kıyafetle ilgili. Bir de şapka kanunu var biliyorsunuz bizim e, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarında.
Evet.
Şapka kanunu şu an kadük bir kanun. Yani uygulanmıyor çünkü kimse şapka giymiyor zaten. Yoksa normalde devlet memurlarının işte milletvekili herkesin şapka giymesi lazım. Bir de bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanunda kadınlarla ilgili bir düzenleme yok. Yani işte başhaham, işte başpapaz, ondan sonra Diyanet İşleri Başkanı'nın haricinde din adamlarının kamuya açık alanda kıyafet, yani o dini kıyafetle gezemeyecekleri, bir de işte yabancı askerlerin, asker öğrencilerin Türkiye'ye geldiklerinde ne giyecekleri, nasıl olacağına dair bir takım mevzuat. Böyle havada bir beş e, şeyde e, baş daima açık olacak e, yönetmeliği icat edildikten sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında, seksen üç yılında üniversitelerde ve e, İmam Hatipler başörtüsü yasakları başlıyor. Bakın burada kanuni olarak izini sürüyoruz. seksen yedi ve seksen dokuz yılında tekrar başörtüsü yasakları. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelince bir takım faili meçhul cinayetler oluyor. Bunlar neden yapılıyor? Çünkü eğer bir darbe yapmak isterseniz toplumu bir kere bunu e, hazır hale getirmeniz lazım. Hırpalamanız gerekiyor toplumu. Ondan sonra kim işte Bahriye Üçok cinayeti. Şimdi Bahriye Üçok'un e, öldü gitti, Allah rahmet eylesin. İslam diniyle ilgili sert sözleri vardı. Yani sert sözleri olan birisinin işte katledilerek ondan sonra vay işte gericiler bunlar bunu yaptı diye bir toplumun dindar kesimini töhmet altında bırakma gibi bir takım hedefleri vardı. Ondan sonraki dönemlerde Uğur Mumcu'nun işte katledilmesi, Özal'ın şüpheli ölümü, Eşref Bitlis'in gene aynı şekilde şüpheli ölümü, Adnan Kahveci'nin şüpheli ölümü. Sonra Sivas olayları. Şimdi yirmi sekiz Şubat'la ne alakası var diyorsunuz ama Orada da o darbeye hazırlık olduğunu biz görüyoruz. Çünkü olaylar epeyce ayyuka çıkıyor. Zamanında müdahale edilmiyor. Şimdi orada otuz üç tane can katlediliyor. Yanarak ölüyor. Ondan sonra sonrasında bakıyorsunuz dindar insanlar hapse atılıyor. Yani derenin taşıyla derenin kuşunu vuruyorlar. Hepsi bizim insanımız. Burada darbeye hazırlık bunlar ve her darbe bizim Türkiye için, yani Türkiye'de tabii ki bir şekilde işbirliği yapan birileri var, bir junta kuruluyor ama onların yönlendiren, esas da e, yönetmen koltuğunda oturan dışarıda, dışarıdaki vesayet odakları. Sonrasında bin dokuz yüz doksan dört yılına geliyoruz. O bin dokuz yüz doksan dört yılında savcılar bildirgesi var. Normalde yani hakim ve savcıların işte tarafsız ve işte bağımsız olması ilkesi var. Anayasayla da hakları korunmuş. Şimdi nerede tarafsızlık? Yani bir savcının bir bildirge yayınlaması olacak bir şey değil ve zamanın e, Genelkurmay Başkanı Doğan Güreş de bu bildiriye destek veriyor. Yani akıl alır gibi değil. E, sonrasında bin dokuz yüz doksan dört yılında böyle dindar gençler böyle toplanıyor, hapislere atılıyor, işkence altında bir takım işte suçlar kabul ettiriliyor. Mesela rahmetli Uğur Mumcu'nun, Allah rahmet eylesin, onun da ölümüyle ilgili olarak o dönem televizyonlarda gördük, sanki dindar insanlar yapmış gibi bir algı oluşturuldu. Ama aradan bundan işte dört beş ay öncesinde Erdoğan Karakuş, doğru hatırlıyorsam, emekli bir asker, Mossad öldürdü dedi Uğur Mumcu'yu. Şimdi bakıyorsunuz işte doksan beş yılına geliyoruz bu defa. doksan beş yılında Adana Balcalı Devlet Hastanesi'nde on altı sağlık personeli başörtüsü sebebiyle ihraç ediliyor. Geliyoruz doksan yedi yılına. Yani doksan işte yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi aslında hani bardağı taşıran son damla diyebiliriz. Sonrasında da zaten çok böyle şiddetli e, maalesef yani bir, çok büyük bir kıyım yaşandı. Bu kıyımdan kimler kaybetti? Bütün Türkiye kaybetti. Bir kere yani bir ülkenin, bir toplumun ya da bir kurumun en kıymetli kaynağı beşeri kaynağıdır. Çünkü insan yetişmesi kolay bir şey değildir. Devlet adamının yetişmesi kolay değil, gazetecinin yetişmesi kolay değil, sağlıkçının, doktorun yetişmesi kolay değil. Kaç yıl bakıyorsunuz yani neredeyse yani bir kişinin yetişmesi için yirmi yirmi beş yıllık çok büyük bir emek var. Nereden emek? Bu milletin parasından. Vergiler alınıyor, bir sürü kurumlar, okullar kuruluyor. Bunların her birisi birdenbire böyle sanki ekim biçer gibi biçiliyor ve heba ediliyor.